Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flash oynuyoruz. Flash Roblox videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi siz de benim en sevdiğim Flash'ı göreceksiniz. Ben bunu sevmiyorum. Zoom'u da sevmiyorum. Zoom birazcık şey böyle ya, tipsiz gibi baksana. Ben Savitar alacağım. Savitar, Savitar. Evet, Savitar oldu. Dur lan, Savitar olmadı. Evet, Savitar biraz sonra olacağım. Evet, Savitar. Dur, özelliklerim de gelecek birazdan. Böyle değil. Hızımı görüyorsunuz şu anda. En hızlıyım. Şu an benim son hızım bu. Şöyle açayım. Evet, şu an arkadaşlar 60 abone, 64 abone olduk. Yani kocaman bir aile olduk. Kocaman ama kocaman. Yes arkadaşlar, şu anda bu kadar hızlı olmak istiyorsanız yaşlı olabilirsiniz ama ben bu kadar hızlı olmak istiyorsanız, bu kadar özellikleri olmasını istiyorsanız kendinizi hemen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi ağır çekim. Görüyorsun, ağır çekim arkadaşlar. Şu anda 15 hızla gidiyoruz. Yanında da görüyorsunuz benim telefonumu gösteriyor. Şimdi evet, az önceki videoyu, Skyblock videosunu daha izlemediyseniz hemen izleyin. Bildirimleri açtıysanız izlemişsinizdir. Evet. Bu plastik her şeyin içinden geçiyormuş. Dünyanın da içinden geçiyormuş. Böyle bir şey de varmış. Şöyle basalım yine Star Play'e. 0x şurada.
Savitar olduk. Savitar'ın kırmızı hali. Magic on. Magic on. Evet, şu anda teleport oluyoruz. Savitar olacağım. Ben kırmızı istememiştim. Kırmızı güzel mi arkadaşlar? Kırmızı kötü. Dur. O çöküm. Artık geçtik. Neyse. Şu anda her şeyin içinden geçebiliriz yine. Oyun çok kasmaya başladı. İçinden geçemiyoruz. Ama Plasi'deyiz. Plasi. Ha, sonumuza değmişiz. Plasi. O kadar değil ki şu anda şu mağaranın içine girelim mi? Bir dakika ya, merak edelim. Aa, bu Plasi'de geçiyor. Değil miyiz? Evet. Hızlı mı oluyor? Binalarda mı oluyor acaba? Binalarda olmuyor. Bunlar çok saçma ya. Evet. Şimdi bakalım bunun tipine bakalım. Bu Savitar mı? Ne? Bu ne oğlum? Ama bunlar yakışıklı, Savitar daha güzel be. Bu ne abi ya? Bir reset. Reset yine. Evet. Bir de play'e basak. Play play play. Tut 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 tut. Bu bayağı gidiyor. Kırmızı. Evet, Savitar oldu. Dur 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 dur. Burada benim en sevdiğim şey de Savitar he. Flash. Hani? Savitar. Bak şimdi arkadaşlar. Bir insan buradan yürüyerek ta şurası diyelim. Gel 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 gel. Ben de zor gidiyorum yani. Bir insan nasıl gidecek? Şurada nasıl? Bir insan buradan gitse 2002. 2 saat hatta bir gün olabilir yani. Ben zor gittim. Şimdi ben buradan geliyorum. Bir arkadaşımız ta nerelerde? Ta Evet, buraya kadar. Ta o zaman ta burada, tamam mı? Burada dur. Ya bayağı gideceğiz, dur. Yani ta burada, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben burada balonu bir gün olmadan gidiyorsun. Neresi lan, neresi? Burası. Burası. Şurası değildi. Burasıydı aynen. Yok değildi. Az önceki videoya bakın ya. Ben ezberleyemedim ya orayı da siz ezberlersiniz diye düşünüyorum. O kadar hızlıyım ki yani suyun içinden bile geçebilirim. Şu an bak oldu. Ve ben burada sıkıştık. Sıkıştım. Ha. Tamam, plase yok. Plase yok. Okey, Max. Max nedir? Max olmaz mı oğlum? Bak atlayışıma bak şimdi Cristiano Ronaldo atlayışından daha hızlı. Ve ben şu anda Cristiano Ronaldo'dan daha hızlıyım. Flash her zaman Cristiano Ronaldo'dan daha hızlıdır. Savitar'dan. Savitar bu arada o C Flash var ya, işte onu yenebilir. Şu an baksana arkadaşlar, altımızda ne kadar özellik var. Çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Savitar'ın yüzünü de göstereceğim. Ama ne şeymiş lan bu. Birazcık özellik yapalım. Daha 3 saniye var ya. Daha 1 ve 0. Yok. Bu da çok uzun sürüyor be. Savitar'ın özellikleri de çok uzun sürüyor. Böyle sürüyor. Sonra burada atlayıp böyle gidiyoruz falan işte. Hadi yarış yarış. Okey yarış.
Bu videoda 50 like bekliyorum. Girls like I get to day night. So stay on the sunlight. I'm open get to day night. So stay in the sunlight. Pretty get to day night. So stay in the sunlight. Pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. Arkadaşlar sizce beyaz mı daha güzel yoksa böyle sarı beyaz mı? Pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to day night. So stay in the sunlight. I'm a pretty get to öyle. Burası yeri böyle. Sus biraz. I'm a pretty good day night. Evet. Şu an hızı 300. Sonumuz diyecek. Hadi yarış.
Gördünüz arkadaşlar, geçtim. Yani bak daha da kaldı, gördün mü? Bak bir de hile yapıyor ya.